Merhaba arkadaşlar. Şimdiki ürünümüz gene Segment Bilgisayar'ın sponsorluğunda Everest marka DLK 5100 adlı oyuncu klavyesi. Görmüş olduğunuz üzere gayet ergonomik tasarımı gayet güzel olan bir klavye. Üzerindeki tuşlar oyuncular için renklendirilmiş. Diğer klavyelerden ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi makroların olması. Görmüş olduğunuz üzere M1, M2, M3 olmak üzere 3 tane makro. Bir de MR var. Burada standart kullanım için. Ama buna da makro tuşlarını atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Makro tuşları G1'den G10'a kadar klavyenin sol tarafına yerleştirilmiş. Her bir makro tuşunu farklı modda ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında multimedyalarınız için ses kısmı, açma, ileriye, geriye, pause, play ya da stop tuşları bulunmakta. Bilgisayarınızı uyku moduna alabilir ya da üzerine farklı bir tuş tanımlayabilirsiniz. Aynı zamanda kilitleyebilirsiniz klavyenizden ya da açabilirsiniz. Sağ tarafta da burada hangi makro tuşunu kullandığınız yazıyor arkadaşlar. Eğer ki M1'e basarsanız ışık sönecek ve M1 ışığı yanacaktır. Bunun anlamı M1 modundaki makro tuşları çalışmakta. M2 mod, M3 mod, MR moduna bastığınız zaman ise klavyenizin standart klavyeye dönüştüğünü söylemektedir. Gayet şık, kullanışlı bir klavye gibi duruyor. Biz denedik, yüksek performans aldık. Bunun dışında söyleyebileceğimiz fiyatına göre gayet uygun bir klavye görünüyor. Değerlendirecek olursak bence 8.5'tan 9'a hak ediyor bu klavye. Çünkü hem makro tuşları olsun. Es geçmeyelim, bir de en önemli şey USB bağlantısı var ama altın uçlu yapıya sahip. Altın uçlu yapıdan dolayı şöyle size gösterelim. Altın uçlu bir USB bağlantısı var ve bu yüzden de maksimum düzeyde performans veriyor size arkadaşlar.